سيادة الرئيس أحمد الشرع، أهلا وسهلا بكم في حلب الشهباء في يوم عيدها.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.
Cumhurbaşkanı El-Şara, Halep'in kurtuluşu, tüm Suriye'nin yeniden doğuşunu mümkün kılan tarihi bir andı.
حلب مثل هذه اللحظات ساعات
Böyle anlarda, kahramanların Halep halkını devrik rejimden kurtarmak için şehre girişini izlerken duygularımız kabarıyordu. O an Halep yeniden doğdu ve Halep'le birlikte tüm Suriye yeniden doğdu. Bu yüce kalenin surlarından Şam'ı özgürleşmiş olarak gördük ve mücahitleri Şam'ın kalbinde hissettik. Çünkü Halep, bizim için tüm Suriye'ye açılan büyük bir kapıydı. Halep'in kurtarılması, tüm ümmete yeniden umut verdi. Halep'in zinciri kırılınca, zindanlar özgürleşti ve Suriye'nin çocuklarının yüzüne yeniden tebessüm yerleşti. Halep kurtulduktan sonra, Suriye'nin yeniden ümmetin bağrına döneceğine dair umut canlandı. Bugün sadece Halep için değil, tüm Suriye ve tüm bölge için yeni bir tarihin başlangıcını kutluyoruz. Evet, Halep kurtarıldı ama şimdi önümüzde uzun bir yol var, o da yeniden inşa etme yolu. Halep'in imarı, tüm Suriye'nin yeniden inşasının sağlam ve temel bir parçasıdır. Bu şehri kurtaran mücahitlerin görevi tamamlandı, şimdi yük sizdedir. Ey halk, Suriye'yi yeniden inşa etmek artık sizin omuzlarınızdadır. Halep, ekonominin, imarın, kalkınmanın ve refahın ışığıdır. Biz sadece Halep'i kurtarmakla yetinmedik, kurtuluşun ilk anından itibaren yolculuk fiilen başladı. Bugün hep birlikte Suriye'yi yeniden inşa etmek için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Ey Halep halkı, bugün tarihi kendi ellerinizle yazıyorsunuz ve bütün Suriye size bakıyor.
السلام عليكم.